Şöyle bir düşündüğümüzde insanoğlu bugünkü haliyle gerçekten büyük aşamalar kaydetmiştir. Uçmak bunlardan birisi. Sadece eski tip uçaklar yeterli olmamış ve son yüzyılda limitleri zorlayıp bazı etkileyici ve ürkütücü modeller inşa edilmiştir. Kargo uçaklarından bomba uçaklarına, hatta çılgın görünümlü çift katlı yolcu uçaklarına kadar. Az sonra izleyeceğiniz uçakları gördükten sonra tasarımların boyutlarının daha ne kadar büyüyebileceğini merak ediyor olacaksınız. Hughes H-4 Hercules. Hughes H-4 Hercules uçak modeli Latin kazı takma adıyla da bilinir. İsmini tasarımcısı zamanın meşhur pilotu Howard Hughes'ten alan bu dev uçak 2. Dünya Savaşı sırasında inşa edilmiştir. Asıl inanılmaz olansa uçağın neredeyse tamamen tahtadan inşa edilmesidir. 8 motorun havalandırdığı bu canavar yaklaşık 75 tonluk kargo taşıma kapasitesine sahiptir. Bu dev hiçbir zaman savaş operasyonlarında görev almamış olsa da uçabilmesi ve 97 metre ile gelmiş geçmiş en geniş kanat açıklık ölçülerine sahip olmasından ötürü listemize girmeyi hak ediyor. Convair B-36 Peacemaker. Soğuk Savaş sırasında bir dönem tarafların tek amaçları daha büyük, daha hızlı ve daha uzun menzilli uçaklar üretmekti. Tüm ülkeler jet motorları kullanıyorken B-36 gibi bir uçak üretmek biraz garipti. 1949 yılında hizmete başladığında bu bomba uçağının neredeyse modası geçmiş sayılıyordu. Ancak Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni nükleer bombalarla vurabilme menziline sahip Amerikalıların elindeki tek bomba uçağıydı. O yüzden projeyi sürdürdüler. B-36 pek çok özelliği bakımından dev gibiydi. Ancak 70 metrelik kanat açıklığıyla seri üretime girmiş ve pistonlu motora sahip en büyük uçak unvanına sahiptir. O kadar büyüktür ki 13 kişilik mürettebata, 6 pistollü motora ve 4 jet motoruna sahiptir. ANTONOV AN-22. Jet motorlarının hakim olduğu bir dünyada N22 pervaneli bir uçağın da iz bırakabileceğini gösterdi. Sizin de gördüğünüz gibi ANTONOV AN-22 sadece pervaneli uçak teknolojisiyle donatılmıştı. Bu taşıt turbo pervaneli güce sahip gelmiş geçmiş en büyük uçaktır. Bu kargo uçağının üretilen 68 tanesi hala Rusya ve Ukrayna hizmetini sürdürüyor. Peki bu uçaklar ne kadar büyük? N22'nin kanat açıklığı 65 metredir ve kargo bölümünde 4 zırhlı araç ya da 290 yolcu taşıma kapasitesine sahiptir. Ayrıca taşıdığı onca yükü taşıyabilmesi için gerekli gücü sağlayan ters yönlü çift pervaneleri de yeterince etkileyicidir. BOEING B-52.
Bu Soğuk Savaş dönemi bomba uçağını inanılmaz yapan, günümüzde uçağı kullanan ve hizmet veren mürettebatın 1962 yılında son B-52 fabrikadan çıktığında henüz hayatta bile olmamasıdır. Belki Amerikan cephanelerinde bulunan en ağır bombardıman uçağı değildir. Ancak 48 metre uzunluğu ve 56 metre kanat açıklığıyla hala kullanımda olan boyut olarak en geniş bombardıman uçağıdır. Sahip olduğu 8 adet jet motoru dev uçağı daha da heybetli kılıyor. Amerikan ordusu B-52'leri 2040 yılına kadar kullanmayı planlıyor. Bu arada B-52'lerin kendini uçuran pilotlardan ortalama olarak daha uzun bir ömre sahip olacağı anlamına geliyor. Lockheed C-5 Galaxy. Eğer havacılık fuarına gitmiş ve bu model uçaklardan birisini yakından görme şansını yakaladıysanız ne kadar büyük olduklarını biliyorsunuzdur. Lockheed C-5 Galaxy, Amerikan Birleşik Devletleri Ordusu tarafından kullanılan bir nakliye uçağıdır. 67 metre uzunluğunda kanat açıklığına ve 4 adet dev motora sahiptir. Ancak uçağın boyutunun muazzamlığı kargo kapıları açıldığında ortaya çıkıyor. Mağarayı andıran uçağın iç bölümünün uzunluğu Wright kardeşlerin ürettiği ilk uçakla havada kat ettikleri mesafeden 30 santim daha fazladır. Bu sayede kargo bölümünde tek seferde 6 Apache saldırı helikopteri ya da 5 Bradley savaş aracı taşıyabiliyor. ANTONOV AN-124. Sen ne yaparsan yap, ben daha iyisini yapabilirim. Bu Birleşik Devletleri'nin ürettiği C-5 Galaxy uçağına Rusların verdiği tepkiydi ve Amerikalılara verdiklerine karşılık bir ANTONOV AN-124 şeklinde oldu. C-5'in üretiminden 16 yıl sonra tanıtımı yapılan An-124 sonraki 30 yıl boyunca dünyanın en ağır kargo uçağıydı. Bu ünvanı N124'ün elinden alan uçağa birazdan değineceğiz. N124 73 metrelik kanat açıklığına sahip ve ortalama 150 tonluk kargo taşıma kapasitesine sahiptir. Hatta ihtiyaç duyulması halinde dev kargo bölümünde 350 kişi taşıyabiliyor. İronik bir şekilde Irak ve Afganistan operasyonları sırasında NATO ülkeleri daha ağır taşıma kapasiteli uçaklara ihtiyaç duyduklarında bu dev uçakları kiralamayı talep etmiştir. TUPOLEV Tu-160. Büyük bombardıman uçakları inşa eden sadece Birleşik Devletler değildir. 1980'lerde Sovyetler Birliği TUPOLEV Tu-160 bombardıman uçağını kamuoyuna duyurdu. Blackjack lakaplı bu jet motorlu bombardıman uçağı 57 metre kanat açıklığına ve 300 tonluk kalkış ağırlığına sahiptir. Bu özelliği de Tu-160'ı dünyanın en ağır savaş uçağı yapıyor. Ayrıca uçağın 40 ton bomba ve güdümlü füze taşıma kapasitesi ve Mach 2 hızına çıkabilme özellikleri de bulunuyor. Şu anda hala aktif olarak kullanılan 16 adet Tu-160 bombardıman uçağı bulunuyor. Ancak yakın zamanda daha fazlasının üretilmesine ihtiyaç duyulacağı dolaşan söylentiler arasında.
Boeing 747-8. 1970'lerde ilk Boeing 747'nin tanıtımıyla jumbo jetler dönemi başlamış oldu. Kısmen çift güverteli olan 747 tek seferde birkaç yüz yolcu taşıyabilme kapasitesiyle transatlantik yolcu taşımacılığının yeni yüzü oldu. İlk 747'nin üzerinden neredeyse 50 sene geçti ve hala bu uçağın güncel versiyonları üretilmeye ve yeni rekorlar kırmaya devam ediyor. Bu uçakların en yeni versiyonu Boeing 747-8'dir ve bu model aynı zamanda dünyanın en uzun hava taşıtı olma unvanını da elinde bulunduruyor. 76 metre uzunluğuyla dev bombardıman uçağı B-52'den 27 metre daha uzundur. Kargo taşımacılığı için üretilmiş bir başka model ise bir N-124'ten daha fazla yük taşıyabiliyor ve bu da 747'ye dünyanın en ağır ticari kargo uçağı unvanını veriyor. Airbus A380. Bazı uçaklar vardır ki dışarıdan bakıldığında yerden havalanmasının mümkün olduğuna inanmazsınız. Örneğin Airbus A380. Bu havayolu taşıma aracı jumbo jet terimini yeni bir aşamaya getirdi. 79 metrelik kanat açıklığı ve çift katlı güvertesiyle A380 tıpkı yemeği biraz fazla kaçırmış bir 747'ye benziyor. Kolaylıkla 500'den fazla yolcuyu birden taşıyabilen uçağın boşkenki ağırlığı 300 ton üzerindedir. Bu oldukça büyük demek, inanın bana. Uçağın boyutlarına hayret eden kişiler photoshopladıkları abartılı fotoğraflarda 3 ve 4. kat yolcu güvertelerini de ekleyerek A380'in cüssesini mizah ögesi haline dönüştürüyorlar. İnsan bazen düşünüyor, bugün resimlere bakıp güldüğümüz bu 4 katlı uçakları bir gün gökyüzünde görebilecek miyiz acaba? ANTONOV AN-225. Rusya uzay mekiği programını başlattığında uzay araçlarını taşıyabilmesi için bir hava taşıtına ihtiyaç duydu. Sonuç mu? Bir N-124 alın, boyutlarını büyütün, yeni bir kuyruk ve iki yeni motor daha ekleyin. İşte size N225 ve bu uçak gerçekten çok büyük. 83 metre uzunluğa ve 88 metre kanat açıklığına sahip bu canavar şu an dünyadaki en büyük uçaktır. Bu uçağın ne kadar yük taşıyabileceğine bir örnek vermem gerekirse 2001 yılındaki bir operasyonda N225 toplam ağırlığı 280 tonu bulan tam donanımlı 4 savaş tankını nakliye etmiştir. Şu anda sadece bir tane N225'in kullanımda olduğu bilinse de söylentiler ve istihbaratlar yeni bir N225'in üretimde olduğunu gösteriyor.